Evet arkadaşlar. Aşırı derecede rüzgar var. O yüzden mikrofonu şöyle tutayım. Rahatsız olmayın rüzgar sesinden diye. Gördüğünüz gibi eşek yaptım. Yorumlarda bazı arkadaşlar demiş ki abi demiş bir eşek yapmadın kendine. Aha da yaptım. Artık bizim bir eşeğimiz var. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra burada bütün bu dağ evinin malzemelerini işte çekiçti, kesmeydi, ıvırdı zıvırdı işleri bu eşekte yapacağız arkadaşlar. Güzel oldu ya, sağlam da oldu bu arada, göstereyim. Sağlam yani, öyle langır lungur kara düzen iş değil. Şimdi gelelim dağ evine. Şimdi çok rüzgar esiyor arkadaşlar. Bilmiyorum görüyor musunuz yapraklardan da. Mikrofonunda bu siyah normalde şeyi vardı. Süngeri kayıp. Kim bilir nerede? Yapraklar arasında nasıl bulacağız? Onun yerine şöyle bir sünger. Daha önce de birkaç bölüm önce yapmıştım böyle bir sünger. Yine o süngeri kestim. Buna montaladım ki rüzgardan rahatsız olmayın diye. Dağ evinin diğer bir yorumu ise arkadaşlar içinin olmadığıydı. O kontraplak kaplamıştım ve çok çirkin gözüküyor dediler. Ben baktım gerçekten öyle. Benim de içime sinmedi. O kontraplağı sökeceğim. Artan malzemeleri yukarı çatıya koyacağım. Çatıyı düz yapacağım. Çatıyı da aynı şekil kontraplağı yukarıdan değil aşağıdan desteklemiştim. Onu da değiştireceğiz arkadaşlar. Bir arkadaş yazmış abi yorumlarda demiş ki abi masayı alttan yukarı doğru çaktın. Yani düşmesin. Şimdi çatıya çıkmam için merdiven gerekiyor. Emanet bir merdiven almıştım. Alüminyum. Böyle yapıyorum ki rüzgar çok aşırı esiyor arkadaşlar ya. Emanet bir merdiven almıştım. Kendime bir merdiven yapmam lazım. Köye indiğimde götürdüm. Sağlam, güzel, her işime yarayacak bir merdiven yapacağım arkadaşlar ki boyu fazla uzun değil. Sadece burada çatıya çıkmak için işte balkovanlarını bir ay sonra yukarı çıkacağım. O işime yarayacak merdiven. O yüzden sağlam bir şey yapmam lazım. Bir şeyler yaptığınız müddetçe, ürettiğiniz müddetçe doğada eksik bitmiyor malzeme olarak. Ve malzemelerin her zaman kıymetini bilmek zorundayız. Bu arada bir ağaç düştü dal da rüzgardan, ona bakıyorum. Vay mübarek, estikçe esiyor ya.
Bu destere 25 liralık destere, defalarca söyledik Bushcraft Türkiye hediye etti diye. Ve bir tane daha desteremiz var. Bunu Bushcraft Handmade hediye etti arkadaşlar. Gerçek bir Bushcraft testeresi. Hiç kullanmadım. Birazdan açılışını yapacağız beraber. Ve merdivenimizin çoğu parçalarını bununla keseceğiz. Ya Allah bismillah diyelim. Haydi başlayalım merdiven yapmaya. Testeremiz hazır. Harika da bir kılıfı var. Şunu şöyle koyalım. Şunu kenara koyalım. Evet.
Evet. Merdivenimiz bitti. Bu çatı değişecek. Bakın ben buraya naylon koymuştum. Tahta yoktu. Su birikmiş. Su birikintisi var. Olmadı yani. Çatı olmadı. Bu çatıyı sökeceğiz. Düpdüz. Daha sık tahta yapacağız. OSB değil, o suntaları bunun altına koyacağım. Brandayı bunun üstüne. Sonra bu tahtaları sereceğim ki su beklemesin. Şurada da bu da hatalı. Evet arkadaşlar, bir bölümünde sonuna geldik. Şurada eşeği görüyorsunuz değil mi? Ve daim bu merdiveni. İşte bugün bunları yaptık.
Fikirleriniz varsa sevinirim. İşte abi şöyle olsun böyle olsun diye. Yorumlara cevap vermiyorum gibi algılanmasın. Çünkü dağdayım arkadaşlar. Onları okuyorum okuyorum. Akla mantığa ve bu dağ evi konseptine uygun bir şey varsa mutlaka yerine getiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aşırı rüzgar var. Artık yavaş yavaş akşam oldu ve yemek yeme zamanı. Hadi ben o kadar acıkmadım desem bile dogolar çok aç. Bir kusur elediysem affola. Kendinize çok iyi bakın. Selam ediyorum. Dağlardan, doğadan.
Uzundur bu yollar, giderim gözüm kara. Sanma ki dönmem sana, beni beklesin ben alam. Ola ki vurulmuşum, senden beterim yalnız. Vurulmuşum dağ başında, nöbetteyim sevdalı. Yaralıdır canı yüreğim, hasretinle erir giderim. Seni nasıl unutsun bedenim, gözüm dalar, gariplenirim. Yaralıdır canı yüreğim, hasretinle erir giderim. Seni nasıl unutsun bedenim, gözüm dalar, gariplenirim. Gözüm dalar, gariplenirim.